Merhaba, videoya hoş geldin. Bu videonun konusu görünmez kaza. Ufak bir kaza oldu ve bu gitar gitar sehpasından yere düştü ve sapını kırdık. Gitarın sapı bayağı bir neredeyse 10-12 santim kırıldı. Bu ufak bir çatlak falan değil, bu gerçekten bir kırık. Tepedeki kameradan şöyle görebilirsin. Hatta ben bunu biraz daha detayını çekeyim sana. Bak, bu gitarın normalde şurada kendisinin sapıyla şu kafa kısmının bir birleştiği bir yer var. Yani burasıyla burası normalde farklı iki ağaç. Burası yapıştırılarak buraya böyle bir açı verilmiş. Eğer sapta böyle bir ek olmasaydı şöyle kocaman bir tahta parçasından yapılması gerekecekti. Bu da maliyeti bayağı bir yükseltirdi. Tellerin tansiyonu hiç yok çünkü telleri gevşettim daha da kırılmasın diye. Diyeceksiniz ki durum ne kadar kötü? Durum şu kadar kötü. Aynen böyle. Bunu tamir edeceğiz. Onun için önce telleri sökmem lazım. Sonra şu yarığın içerisinde herhangi bir küçük parça varsa onları temizleyeceğim, bakacağım. Sonra buraya yapıştırıcı sürüp bunu kurumaya bırakacağız. Eğer sizin de başınıza böyle görünmez bir kaza gelirse ilk yapacağınız şey telleri gevşetmek olsun. Oradaki çatlak daha da büyümesin diye telleri gevşettim. Şimdi telleri sökerek başlayalım. Gitarın tellerini sökerken üst eşiğin de yerine tam yapışmadığını gördük. Bunu da yapıştıracağız. Bunu şimdilik kenara kaldırıyorum. Onunla şu anda işim yok. Telleri şöyle içine yerleştirdim, kalsın orada. İçeride kalmasının herhangi bir sakıncası olmaz. Bunun içini daha iyi temizleyebilmek için bir tane şöyle eski baget parçasını kırıp, hangi parça? Şu parçası daha güzel. Şöyle şurayı açmak istiyorum ki hem buradaki ahşaba zarar vermesin ama ben içinde de rahat çalışabileyim. Şöyle birazcık kastırıp ufak ufak bunu içine öteliyorum. Şöyle açık duruyor. Bak gördün mü? Şimdi bunun da içine fırçayla herhangi bir şey varsa, herhangi bir tahta parçası varsa böyle vurarak düşmesini sağlıyorum. Yani eğer varsa, olmayabilir. Gayet temiz görünüyor. O kırdığım baget parçasını şuradan, buradaki yarıktan içeriye yavaşça sokup şuranın aralık kalmasını, böyle açık kalmasını sağladım ki buradan yapıştırıcı dökeceğim. Ve burayı temizledim yapıştırıcı dökmeden önce. Yani şu anda geldiğimiz son durum bu. Bak görüyor musun? Şuradan Bak şuraya kadar kırık. Sıra geldi yapıştırmaya. Yapıştırma işinde tutkal kullanacağım. Kullandığım şöyle bir tutkal var. Bunu önce güzelce çalkalıyorum. İyice çalkaladıktan sonra bunu bir tabağa, herhangi bir cam tabağa, çay altlığına veya böyle küçük bir kaba koyabilirsin. Tahta kaşıkla, çay kaşığıyla alıp buradan arasına rahat rahat sürebilirim. Buradan şimdi biraz şöyle şuraya dökelim. Kaba döktüğüm tutkalı buradan içeri doğru bu tahta kaşıkla içeri doğru güzelce yediriyorum. Bu diplerine doğru, en dibine doğru yediriyorum. Tahta kaşık bu iş için çok güzel bir araç. Tutkalı ben çok fazla dışarı taşırmıyorum ama en nihayetinde tutkal su bazlı ve herhangi bir ıslak mendille bile, ıslak bir bez parçasıyla bile işim bittikten sonra, gitarın sapını yapıştırdıktan sonra burada kalmış olacak bu tutkal parçalarını temizleyebilirim. Şimdi ben bu tutkalı içine yediriyorum. Ama şu anda burası açık. Ben bunu kapattıktan sonra dışarı taşıyacaktır bu. Tıpkı tost ekmeğinin arasındaki kaşar peyniri gibi. Şuralara da güzelce yediriyorum. Her tarafı gördüğüm bütün çatlakların üzerine gezdiriyorum. Herhalde bu tamamdır. Yani burası fazla fazla aldı. Zaten kapattıktan sonra taşıyacak bunlar. Şimdi diğer tarafını çeviriyorum. Aynı şekilde buradan da tutkalı bütün çatlağa yediriyorum. Eğer en başta bagetle burayı aralamamış olsaydım bu kadar rahat çalışamazdım. Bak çatlak buradan başlıyor. Alt taraftaki şuraya kadar devam ediyor. Bu tahta kaşık ıslandığında açılmaya başlıyor.
Onun parçalarının içinde kalmasını istemiyorum. O yüzden baktım hafiften uçları açılmaya başladı. O kaşığı değiştir. Eğer biz bunun içerisini iyice temizlemezsek veya bunu yapıştırdığımız fırçanın veya kaşığın bir parçası içinde kalırsa bu kusursuz şekilde kapanmayacak. Bu yüzden içini güzelce temizlediğinden emin ol. Kaşığı da sürerken veya fırçayla neyle süreceksen onun tüylerinin kopup içinde kalmadığından emin ol. Fırçanı veya tahta kaşığı sürekli kontrol et. Tahtayı usul usul çekiyorum ama bazı yerlere gitmediğini görüyorum tutkalın. Şöyle şunun hafif bir açısını değiştiriyorum. Biraz daha tutkal alacağım. Tutkalı kağıda, işte ne bileyim A4'e dökebilirsin veya işte peçeteye veya gazeteye dökebilirsin. Su bazlı olduğu için emecektir ve kuruyacaktır. O yüzden tutkalı emmeyecek bir kap kullanman daha iyi olur. Hem tutkalı kurutmaz hem de buradan daha rahat alırsın. Bir süre sonra kağıt da parçalanabilir veya gazetenin üstüne dökersen gazete de yavaş yavaş yumuşayacağı için ya gazeteyi kazıyıp kazıyıp buraya sürersin. Bu herhalde tamam artık baya baya bir sürdüm. Her tarafına sürdüğümü düşünüyorum. Şunu da çıkarabilirim. Bak daha ben sıkıştırmadan buradaki sürdüğüm fazla tutkalların dışarı aktığını görüyorsun değil mi? Şimdi fazla tutkalları daha bu tutkal yumuşakken temizlemeyi tercih ediyorum. Tutkallama işi bitti. Sıra geldi. Bunu nasıl yapıştıracağız? Bunu nasıl bir baskı uygulayarak yapıştırmamız lazım? Bu sıkıştırma işini böyle mengeneler kullanarak yapacağım ben. Mengene buraya çok fazla basınç uygulayıp burayı zedeleyebilir. Bunun olmaması için şöyle iki tane küçük deri parçası buldum ve bunun birini önden, birini arkadan mengenenin klavye ile temas ettiği yerlere bu deri parçalarını koyup mengenenin klavyede bırakabileceği herhangi bir çiziye karşı gitarımı koruyorum. Şimdi bak ben bunu sıkmaya başladım. Buradan içindeki fazla tutkal dışarıya akmaya başladı. Şimdi bir tane buradan mengene koydum ama bu yeterli olmayacaktır. Bir tane de şuradan yanından fretlere gelmeyecek şekilde yapıyorum bu mengeneyi. Bir tane de üst kısımdan yaparsak muhtemelen fazla fazla yeterli olacak. Hepsi farklı yerlere basınç uyguluyor. Biraz daha sıkılabiliyor mu diye yokluyorum. Tamam, bu kadar yeterlidir. Şöyle yakından gösterirsem Dip kısmını bu sıkıyor. Büyük tam ortadan sıkıyor. Şuradaki şu kenar kırığını da en son taktığım mengene sıkıyor. Sıra geldi üst eşiğe. Hani üst eşik de yerinden çıkmıştı ya. Ona da biraz tutkal sürüyorum. Yerine yapıştırıyorum bunu. Üst eşiği yapıştırdıktan sonra şöyle sabitliyorum. Ne olur ne olmaz. Belki çok ufak kayabilir. Sonra bir daha onu çıkartıp bir daha yapıştırmam gerekir. Kağıt bantla bunu sabitliyorum. Kağıt bant çok kolay çıkar ve iz de bırakmaz. Mengeneleri son kez kontrol ediyorum. Şimdi bu gitarı kurumaya bırakıyoruz. Kuruduktan sonra mengeneleri çıkaracağız. Üst eşikteki kağıdı çıkaracağız ve temizleyip gitarı çalınır hale getireceğiz. Gitarımız tam bir gün kurudu. Şimdi tek tek bu mengeneleri gevşeterek çıkaracağım. Bu deri parçaları çok güzel işe yaramışlar. Hem klavyenin ön kısmında herhangi bir mengenenin yaratacağı çiziye karşı klavyeyi korudu, hem de sapın arkasında herhangi bir iz oluşmamasını sağladı. Bizim üst eşiğimiz de yapışmıştı. Onun da bu kağıt bantını çıkartalım. Bu tip şeylerde kağıt bantı tercih ediyorum. Çünkü kağıt bantın hem yapışması hem kesilmesi hem de işin bittikten sonra bunun sökülmesi çok kolay, çok basit ve geride normal koli bandı gibi izi bırakmıyor. Bu tip şeyler yapıyorsan kağıt bant kullanabilirsin. Gitarın yapıştırma işlemi bitti. Şimdi gitarın gövdesinin üzerindeki bu tutkal yapıştırıcı vesaire bunları temizlememiz lazım. Sonra da gitarın bakımını yapacağız. Bunun için normal gövde için kullandığım temizleme solüsyonunu gitarın klavyesine, üst eşiğe, şu arka kısmına bol bol sıkıyorum. Tutkal su bazlı olduğu için bu gövde temizleme solüsyonunu yer yemez buralar hemen yumuşamaya başladı. Buradaki bütün tutkal parçalarını klavyenin arkasından temizliyorum. Sağında solundakiler iyice temizlendi. Bir tek arkada kaldı. O da şu anda temizlendi.
Gayet sağlıklı olmuş. Geri kalan kısmını da bir temizleyelim hazır telleri çıkarmışken. Telleri takmadan önce akort burgularının üstteki somunlarını da kontrol ediyorum. Şimdi sıra geldi klavyeyi yağlamaya. Üst eşiği yapıştırmıştık. Üst eşik gayet güzel yerine oturmuş. Telleri taktıktan sonra da yine bir kontrol edeceğiz onu. Gitarın bir akordunu yaptım. Aksiyon ayarı gayet güzel. Yani herhangi bir tel yüksekliğini değiştirmeme gerek yok. Üst eşik de gayet iyi. Buna ufak bir sap ayarı yapmam gerekecek. Akustik gitarların sap ayarını genellikle klavyenin bittiği yerde bir alyan girişi vardır. Oradan yaparsın. Çeyrek turdan daha az çevirdim. Gitarı test ettik. Klavyesi temizlendi, bakımı yapıldı, gövdesinin bakımı yapıldı, sap ayarını yaptık ve burgularının kontrolünü yaptık. En önemlisi sapın kırığını tamir ettik. Bu gitarı da çalınmaya hazır hale getirdik. Bu konularda eğer sormak istediğiniz sorular varsa bize Instagram üzerinden veya diğer sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Kadıköy Moda Plus.com adresinde yazdığımız makaleler var. Onları okuyabilirsiniz veya kafanıza takılan herhangi bir soru varsa bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Umarım yeterli olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere.